Gündem Gaziantep. Anlık haber sitesi. Gaziantep'te Şahin Güzellik Merkezi beşinci yılını büyük coşkuyla kutladı. Şahin Güzellik Merkezi olarak beşinci yılını büyük coşkuyla kutlarken yeni ekiple Gaziantep'lilere hizmet etmeye başlayan Şahin Güzellik Merkezi işletmecileri, uzun bir süredir sürdürdüğümüz Dilan Polat ismini değiştirerek kendi alanında uzman olan yepyeni tecrübeli ekiple Gaziantep'lilere en iyi şekilde hizmet edeceklerini belirttiler. Değirmiçem Mahallesi Profesör Muammer Aksoy Bulvarı'nda beş yıldır hizmet verdiklerini açıklayan genç işletmeciler, cilt bakımı, cildin temizlenmesi, nemlendirilmesi ve gençleştirilmesi gibi özellikle kadınlarımızın için yapılan işlemleri kapsar. Bu işlemler, cildin ihtiyaçlarına göre farklı şekillerde uygulanayarak ve cilt tipine uygun ürünler kullanıyoruz. Cilt bakımı işlemleri, cildin canlılığını artırır, gençlik ve tazelik sağlar. Bunun için Şahin Güzellik Merkezi olarak uzman ekiplerle misafirlerimize en iyi şekilde hizmet veriyoruz dediler.
Amacımız danışanlarımızın kendilerini daha iyi hissettireceği hizmetler sunmak.
Kişiye özel bakım programlarımız ve uzman kadromuz ile sizlere en iyi hizmetleri sağlamayı hedefliyoruz. Bizimle olduğunuz için teşekkür eder, sizleri merkezimizi tanımaya davet ediyoruz.
Rasping işlemimiz derinin üç milimetre altına inerek elli beş derecelik bir ısıyla yağ çepelerini parçalar. Parçalanan yağ çepeleri idrar ve ter yoluyla dışarıya atılım sağlar.
Lipotens işlemimiz galvanik akım vererek vücuttaki elastikiyeti toparlayarak sıklaştırıyor ve ödem atmayı sağlıyor.
Hidra cihazı vakumlu başlığı ile ciltteki yağlanmalardan, ölü derilerden ve siyah noktalardan arındırılır. Cilt tipine uygun ürün kullanılarak daha sağlıklı bir cilt elde edilir.
Cihazımız fiberoptik dipoderm buz başlıklı diyot. Seanslarımız ayda bir gerçekleşmektedir. Seanslara geldikten on beş gün sonra dökülmeler gerçekleşir.
Şahin Güzellik Merkezimizin açılışına hoş geldiniz.
Sizlere beş yıldır hizmet vermenin haklı gururunu yaşıyoruz.
Gündem Gaziantep haber sitesini takip ederek bizlere destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz.